Takvimlerde on beş Temmuz tarihini gördüğünüzde neler hissediyorsunuz?
O on beş Temmuz tarihini gördüğüm zaman ben genelde e, şu aklıma geliyor. Yani bir ülke e, bir örgüte bağlı olarak bir yabancı e, ülke tarafından yönlendirilen, istihbarat tarafından yönlendirilen bir örgüte bağlı olarak kendi halkına, kendi e, vatandaşlarına silah doğrultmuş. Uçak, silah, helikopter, e, çok sayıda vatandaşı öldürmüş ve e, Türkiye'yi e, işgal etme gibi bir e, amaca ulaşma için çalışmış ama e, milletimizin sayesinde muvaffak olamamış. Çok büyük bir destan, destansı bir e, şey diyelim, savunma diyelim, e, refleks diyelim. Ya da halkın e, bu e, kişilere karşı göstermiş olduğu, örgüte karşı göstermiş olduğu büyük bir e, direniş diye söyleyebiliriz. Çok sayıda hem silahlı kuvvetlerden hem de güvenlik e, teşkillerinden insan e, ayrıldı. Devlet yönetmek böyle bir şey. Müsa- bu konularda müsamaha gösterirseniz e, bu işin sonu gelmez. Onun için e, bence e, önemli bir e, şey e, adım atıldı. Bu işgalin başarısız olması ve Türk milletinin bu işgale karşı durması, bu işlere kalkışacak kişiler için de çok büyük bir e, ders diye değerlendiriyorum. Bunların devlette çalışması, kamu, kamu kesiminde, özellikle güvenlik sisteminde çalışması e, bulunması uygun bir şey değil. Yani devletin yaptığı doğru bu konuda. Belki gerçekten çok az e, işe karışmış ya da karışmamış e, kişiler de olabilir. E, bunların bir kısmı e, yerini buldu. Yani o idare mahkemede açılan davalarla bir kısmı geri döndü ama e, bence e, devletin yaptığı uygun. E, geçmişe baktığımız zaman geçmişte böyle olmuş. Yani Osmanlı'da da, Cumhuriyet'in ilk döneminde de e, bu tür suçları işleyenler affedilmemiş.
Hı hı.
Affedilmemesi lazım, örnek olması lazım. Çünkü başka türlü e, toplumun e, ve insanların kafalarına e, bu, bu ders oturmaz. Ancak böyle oturabilir.
Hı.
Ben böyle bir şey yaparsam e, devlet beni ömür boyu hapiste tutar.
Hı hı.
Devlet beni e, bir daha işinde çalıştırmaz vesaire falan. Bu gruplar e, renklendirme dediğimiz diğer e, şeylerle tarikat ve cemaatlerin içerisine sızmak suretiyle onları kullanabilirler. Devletin bunları çok iyi kontrol etmesi lazım. Çok önemli bir e, tehlikeyi gerçekten halkımızın e, bu şeyiyle, iç e, görüsüyle e, o, hallettik.
Ortak bir dayanışma ruhuyla.
Tabii, tabii devletin de, e, devlet adamlarının da önemli katkıları oldu. Siyaset arkasında durdu. Öyle yoksa siyaset arkasında durmasa e, çok daha farklı şeyler olabilirdi. Bu örgüt artık etkinliğini yavaş yavaş kaybediyor.
Hisseder.
O da farkında. Onun için de biraz evvel söyledim, renklendirme yapıyorlar. Yani alternatif örgütlerin arasına girmek suretiyle e, Türkiye'deki imajlarını değiştirmeye çalışıyorlar ve Tekrar e, bu işi nasıl yapabiliriz hesabını e, değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Ama ben bir daha söyleyeyim. E, tabii ki uyanık olacağız. Tabii ki bir şeyler yapacağız. Devlet aldığı tedbirleri devam edecek ama e, öyle e, eğer devlet af çıkartmazsa, e, bu adamları ce, e, cezaevinde tutarsa, herkes yaptığı suçun cezasını çekerse o zaman kolay kolay muvaffak olamazlar.
Hı hı.
Bu konu e, aslında politikalar üstü bir konu. E, partiler üstü bir konu.
Siyaset üstü değil mi?
Evet, yani partiler üstü bir konu.
Evet.
E, onun için e, bu konuya partiler üstü olarak bakmakta yarar var diye değerlendiriyorum. En azından şimdilik atlattık diye söyleyebilirim. E, ama e, hep şey olmamız lazım, tetikte olmamız lazım, uyanık olmamız lazım. Bu e, örgütün çalışmaları çok sayıda e, pırıl pırıl beyni e, etkiledi. Onlardan e, bir nesli, birkaç nesli kaybettik. Silahlı kuvvetlerin, e, polisin, diğer unsurların, e, şeyin, e, yargının e, güvenilirliği, itibarı şey oldu.
Biraz zedelendi.
Zedelendi, çok zedelendi. Biraz değil efendim, çok zedelendi. Darbenin iyisi kötüsü falan olmaz. Darbe, yani darbe, darbeye kalkışan ister e, yapsın, ister yapmasın, kalkıştığı andan itibaren suç işler. Yani bu kadar basit bu iş. Yani buna bakmamız lazım. Ama e, burada e, şeyler, e, insanlar e, şunu gördüler. Ya devletin içine kadar gidip Genelkurmay Başkanı'nı, ikinci başkanını, işte kuvvet komutanını derdest edip Akıncı üssüne basıyorlar, oraya gidiyorlar. Bir de oradan uçak kaldırıyorlar. Yani bu çok acı bir şey bir ülke için ya. Çok acı bir şey. Yani korkunç bir şey. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında çok büyük bir şey var, işbirliği var. Bu ilişkiler iyileştikçe ondan korkuyorlar. Amerika'da bu konuda e, Fethullah Gülen konusunda baskı yapmıyor. Yani yarın bir gün aynı ilişkiler e, Almanlarla da olacak. Almanlarla da ilişkiler iyileştiği zaman büyük ihtimalle onlar da kendi ülkelerindeki bu adamların çıkmasını isteyecekler.